Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mumbar nasıl doldurur onu gösteriyorum. Bak şu ucunu şöyle ucunu içe büküyoruz. Oyacakla içine itiyoruz. Şimdi arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Bak şöyle şu şekil ucunu oyacakla içe büküyoruz. Şu şekil bak. Şimdi pirincimizi koyalım. Bak şöyle alttan alttan ittiriyoruz. Ters dönüyor. Daha önceden temizlediğim mumbarlar kanalımda mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Evet bak oyacakla nasıl pratik. Eline doldurmak biraz zahmetli oluyor ama oyacakla daha makbul. Görüyorsunuz arkadaşlar, ters düz oldu. Sonra da bunu tuzla oyup yıkayacağız. Tekrardan başlayalım. Bunda da göstereyim. Bak şu ucunu bak şöyle içe büküyoruz arkadaşlar. Tekrardan şöyle bak. Tekrardan içe ittiriyoruz. Şu şekil. Pirinçlerimizi ekleyelim arkadaşlar. Mumbarlar doldurmak zevkli oluyor. Terapi gibi. Son bir mumbarımız kaldı. Bu ince olduğu için ince oyacak kullanmalıyım. O oyacaktan caşıyor. İnce mumbarlar ince oyacakla, kalın mumbarlar daha büyük bir oyacakla.
Şimdi ters olan bumbarlarımı tuzla yıkamaya gidiyoruz. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Tuzla güzelce bir ovalım. Evet, bak tuzla ovaladığımız zaman o salya malya diye bir şey kalmıyor. Limon da sıkıp yıkayabilirsiniz. Gördük. Evet arkadaşlar, tuzunu güzelce yıkadık. Ovduk. Tuz diye bir şey kalmadı. Bir beş on dakika suda da bekletebilirsiniz. Tuzun kalıntıları kalmasın diye. Tuz diye bir şey kalmadı. Salyak da kalmadı. Tertemiz oldu. Nasıl parlıyor? Gördünüz mü? Evet, kartlar biraz piştikten sonra bumbarları ekliyorum. Bumbarlar erken piştiği için bumbarları biraz geç katıyorum. Şimdi artık beraber pişebilirler. Of, nasıl da güzel görünüyorlar. Maşallah, subhanallah. Önce bumbarları çıkartalım. Önce bumbarları çıkartalım. Evet, of of. İnsanın yiyesi geliyor. Evet. Evet, bumbarlarımız da pişti. Yemeğe hazır. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen.